Konnichiwa. Konnichiwa. Selam arkadaşlar. Bugünkü Japonca dersimizde yine sayılara bakmaya devam edeceğiz. Önceki derslerde bir ile otuz arasındaki sayılara bakmıştık. Şimdi de kırk ve daha daha çok daha büyük binlere doğru giden sayılara bakmaya çalışacağız. Ee, ayrıca açıklama kutusunda önceki derslerin link-, linkini koyacağım. Hatta Korece derslerimin linkini de koyacağım. Ee, kaçırdığınız dersler varsa Japonca dersler oradan kontrol edebilirsiniz. Tamam mı? Haydi başlayalım. Zaten rakamları görüyorsunuz. Ben yanındaki Japonca karşılığını okuyacağım sizlere. Şuradan başlıyoruz. Yoncu. Yoncu. Dört onluk gibi oluyor. kırkın karşılığı. Cu zaten on demekti. Önceki dersimizi çalıştıysanız. Cu on demek, dört on. kırk. Yoncu, yoncu. Gocu, gocu. Rokucu, rokucu. Nanacu, nanacu. Hachicu, hachicu. Kyucu, kyucu. O Q sesine, hecesine dikkat ettiniz mi? K ile Y arasında mümkün olduğunca bir sesli harf koymadan akıcı bir şekilde söylemeye çalışalım. Q, Kyucu. Ee, bu arada önceki dersimizde belirtmiştim. Tabii ki bundan sonrası işte kırktan sonrası nasıl Türkçe'de yapıyoruz kırk bir, kırk iki diye. Buraya da aynı şekilde devam edecek. Temel rakamlardan sonraki ara rakamlar. Yani böyle yoncu, ichi, yoncu ni, yoncu san. Öyle bir, kırk, biz nasıl kırk bir, kırk iki, kırk üç diye devam ediyoruz. Ondan sonra kırk dokuz, ondan sonra elli oluyor. Japonca'da da aynı mantık tabii ki. Neredeyiz? Burada. Hyaku, hyaku, hyaku ichi, hyaku ichi, hyaku ni, hyaku ni, hyaku san, hyaku san, hya, hya, hyaku. Sonra da karışık örnekler var. Mesela yüz elli beş. Hyaku gojugo, hyaku gojugo, hyaku gojugo. Sayılar yükseldikçe bilmiyorum. Ben nasıl ezberliyordum? Ee, küçük kağıtlara yazıyordum. Bir e, önüne işte rakam, arkasına Japoncasını. E, kendimi sürekli test ediyordum. Yani, e, şu an Japonya'da oturmuyorsanız Ee, günlük hayatta şu an kullanamayacaksınız bu rakamları. Ee, o yüzden ezberlemenin en güzel yolu böyle kağıtlar diye düşünmüştüm ben. Sizin için de geçerli olur herhalde. Yani zor geliyorsa, bana zor geliyordu e, rakamları hatırlamak. Böyle çalışabilirsiniz. Neredeyiz? iki yüz. Ni hyaku, ni hyaku, ni hyaku. San, hmm, orada bir değişme var. <laughs> Dikkat, nedense o değişiyor üç yüze olunca. Ee, san byaku, san byaku. San byaku goju. San byaku goju. Sen, ni sen. Ee, üç bin derken de o senler değişti. Sanzen, sanzen. Şuradayız. Sanzen gohyaku. üç bin beş yüz. Gohyaku beş yüz. Hmm. beş yüz'e ayrı yazsaymışım keşke ama bakın e, üç bin beş yüz. Sanzen gohyaku. Sanzen gohyaku. Gohyaku. Ve man. Man. Çalışmalarınızda kolay gelsin sizlere. Ve bir sonraki dersimizde görüşürüz. Bye bye.